Günaydın dostlar. Günaydın. Benimle oynar mısınız sabahtan? Günaydın. Evet, sizi daha iyi görebileyim. <laughs> Gözlüğümü takayım. Sizi nasıl görebiliyorum? Alanda beraberiz. Günaydın. Alan şimdi alan, alan şimdi alan. Bilincin beni desteklemesi, katkı olması gerçekten nedir? Benim bilince ve bilinci arayanlara destek ve katkı olmam gerçekten nedir? Bilinci arayan kimlere destek ve katkı olabilirim? Show me the magic. Bu da 7 adımın Show me the magic birinci adımı. Bana sihri göster. Bana sihri göster. Günaydın, günaydın, günaydın. Dın dın dın, günaydın, dın dın. <laughs> Bugün mutlu olmayı seçiyor musunuz? Bu bir seçimdir. Wow! <laughs> Yine sabahtan patlattık havai fişekleri. <laughs> Oluyor bazen. Ama nasıl patlatıyorum? Sadece izin ver. Aynı bu havai fişeklerinin patlamasını beklediğimde patlatamadım gibi. O kendiliğinden geliyor, değil mi? Beklentiye girdiniz. Mutluluğunuzu ona buna şuna paraya vesaireye kişiye bağladığınız her yerden gücünüzü geri alır mısınız? Her yeri yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Dünle, bugünle kendinizle ilişkinizi, benimle ilişkinizi, bu yayınlarla ilişkinizi, herkese her şeyle günaydın, günaydın Sakineciğim, günaydın. Bakayım Şebnemciğim günaydın. Günaydın, hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz. Evet, size bugün hatta bu akşam bunun tadımlık sınıfı var. İş ve money. İş ve money İngilizce Türkçe. <laughs> O kadar kaptırmışım yani. <laughs> Bu ara İngilizce harıl harıl çalışıyorum ya. Access İş ve Para sınıfının tadımlığı var. Bu bir günlük sınıf normalde. Bunun tadımlığı introsu var eğer seçiyorsan bu akşam. Ve buradan seçtim size. Başlayalım mı? Bugün bununla başlıyorum. Sonra da oyunumuza devam ediyoruz. Wow! <laughs> Her günümüzün kutlama tadında olması için ne gerekir? İşte bu. <laughs> Access İş ve Para sınıfından size. Ya eğer paradan hiç beklentiniz olmasaydı. Dostum bak. Ya eğer paradan hiç beklentiniz olmasaydı. Ya eğer kendinizden ya da başkalarından hiç beklentiniz olmasaydı.
Bir bak o alana. Ay dur, yine patlayacak bu şimdi. Ben böyle yapınca patlıyor galiba. <laughs> Şimdi 3 tane proses okuyacağım size arka arkaya. Bunun daha fazlası için lütfen seçiyorsanız, eğlenceliyse sınıflarımıza geliyorsunuz. Ya da buradaki katkıyı alıp bilinçten işleyen kendi seçimlerinizi, kendi realitenizi siz yaratıyorsunuz. Olasılıkların gerçekleştiricisi sizsiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Hadi bakalım. Gerçekten sahiden. Hızlıca başlığı bir daha ara satırı, başlık <laughs> bu sabahki proseslerin başlığı niteliğinde oldu çünkü. Ya eğer paradan hiç beklentiniz olmasaydı. Ya eğer kendinizden ya da başkalarından hiç beklentiniz olmasaydı. Gerçekten sahiden. Hali hazırda seçtiğiniz vasatlığı sürdüren hangi enerji ve hangi yargıyı alıp kabul etmeye gönüllü değilsiniz? <laughs> Bununla ilgili olan her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet. Şimdi söyleyeceğim Access Consciousness temizleme cümlesi ilk defa duyanlar için Google Hazretlerine yazıyorsunuz. clearingstatement.com ayrıntılı bilgiye ulaşıyorsunuz ve o aracı temizleme cümlesi bizim için araçtır. Alan açar. Aracı kullanmak hayatınızda neler yaratır, nasıl bir hediye olurdu size merak ediyorum. Bir daha okuyorum. Şimdi bu üç prosesin arkasında temizleme cümlesi kullanacağım. Onu merak ediyorsan daha ayrıntılı bilgi alabilirsin. Bulamıyorsan linkini bana ulaş. Sana atarım linkini. Gerçekten sahiden hali hazırda seçtiğiniz vasatlığı sürdüren hangi enerji ve hangi yargıyı kullanıyorsun? Orada hangi yargıyı alıp kabul etmeye gönüllü değilsin? Orada neyi alıp kabul etmeye gönüllü değilsin? Bununla ilgili olan her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Hadi. İzin verin. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Gerçekten sahiden kaçınız dünyadaki kişilere dayalı olarak daha büyüğünü seçmiyorsunuz? <laughs> Bu annendir, ailendir, arkadaşındır. Onlardan daha büyük olmayı seçmiyorsun. Onlardan daha zengin, onlardan daha mutlu olmayı seçmiyorsun. Karına, kocana, sevgiline, çocuğuna dayanarak.
Bir daha. Kaçınız dünyadaki kişilere dayalı olarak daha büyüğünü seçmiyorsunuz? Bununla ilgili olan her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misin dostum? Evet. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Gülsüm demiş ki esnedim söylerken. İşte alanınızdaki eriyor. Esnemek alanınızın açıldığını gösteriyor. Alanınızdaki var olan sıkışıklık var ya, ya da orada elektromanyetik yükler bulunduruyorsunuz bedeninizde, alanınızda. Onlar eridiğinde, onlar gittiğinde puf. İşte temizleme cümlesini yaptığı şey bu. Soru sorduğumuzda zaten kaos açılıyoruz. Temizleme cümlesiyle de wow, orayı açıyoruz. Ve sen esniyorsun, rahatlıyorsun. Bundan da nasıl olur? Üçüncü prosesiniz. Gerçekten sahiden kaçınız eğer kendiniz için seçmeye başlarsınız? Kendin için seçiyor musun? Aslında birisinin aleyhine seçim yaptığınıza karar verdiniz, verirsiniz, <laughs> verdiniz. Bununla ilgili olan her şey gözüyle gözüküp iptal değil mi? Evet. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Bir daha söylüyorum. Kaçınız eğer kendiniz için seçmeye başlarsanız, eğer ki <laughs> kendin için seçtiğinde aslında birisinin aleyhine seçim yaptığınıza karar verirsiniz. İşte bu ailen olabilir, iş arkadaşın olabilir, karın, sevgilin olabilir. Bir şeyi seçtiğinde sanki onların aleyhine, onlardan alıyorsun, ya zamanını alıyorsun, parasını alıyorsun, işte kariyerini alıyorsun, bla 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 bla. Onu kendine hak görmüyorsun. Seçimlerini. Kaçınız eğer kendiniz için seçmeye başlarsanız aslında birisinin aleyhine seçim yaptığınıza karar verdiniz. Bununla ilgili olan her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misin dostum? Evet. Hadi. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Rahatlayana kadar bunları söyleyin. Şöyle baştan hızlıca bir kere daha okuyayım. Sonra oyunumuza devam ediyoruz. Gerçekten sahiden hala hazırda <laughs> seçtiğiniz vasatlığı sürdüren. Ay ay, o vasatlığı nerede yarattın? Onu sürdürüyorsun bir de. Para realitende mi, ilişki realitende mi? Arzu etmediğin bir yerde mi yaşıyorsun? Arzu etmediğin bir işin mi var? Vasat bir ilişkin mi var? Vasat bir... Orada vasatlığı nerede? Yarattın ve sürdürüyorsun. İşte orada onu sürdüren hangi enerjiyi ve hangi yargıyı alıp kabul etmeye gönüllü değilsiniz? Halihazırda seçtiğiniz vasatlığı sürdüren hangi enerji ve hangi yargıyı alıp kabul etmeye Hazır değilsin. Orayı değiştirecek, dönüştürecek olan neyi alıp kabul etmeye hazır değilsin? İşte diğer proseslere gelince right down, good down, bad, down, bad, shorts, boys, power, champions. İşte diğer kişilere dayanarak seçmiyorsun ya. Kaçınız dünyadaki diğer kişilere dayalı olarak daha büyüğünü seçmiyorsunuz? Bununla ilgili olan her şeyi gozilyon kez yıkıp iptal eder misin? Evet. Right down, good down, bad, down, online, shorts, boys, power, champions. Devam. Üçüncü proses. Ya gerçekten sahiden. Kaçınız eğer kendiniz için seçmeye başlarsanız, eğer kendiniz için seçersen <laughs> aslında birisinin aleyhine seçim yaptığını, aleyhine seçim yaptığını karar verdin. Bununla ilgili olan her şey gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misin? Evet. Evet, evet, evet dediğin enerjiler akıyor. Right down, good down, bad, down, online, shorts, boys, power, champions. Evet, bunun şimdi bu sınıfımız Access İş ve Para sınıfı. Bu akşam bunun tadımlığı var. Bu bir günlük bir sınıf seçiyorsan. Tadımlıkta akşam seçiyorsan buluşuyoruz. Her çarşamba sınıfları daha iyi tanıyın diye tadımlıklar yaptım. Bu hafta iş ve para var. Sonraki hafta iş ve güç. Sonraki hafta iş ve stres. İşteki gücünü, stres, o stresi. <laughs> Bir tane daha vardı. Neydi? Neşe! Aa, unuttuğunuz şey sizin olduğunuz şeydir, biliyor musunuz? Ben hep neşeliyim ya. Neşe! İşteki neşen. Onu nasıl canlandırabilirsin? Onu nasıl gücünü, para realiteni. Bu sınıfları tadımlık yaptım ki artık şunları bir fark edin. <laughs> Daha büyüğünü yaratın. Çünkü daha büyüğü. Bu sınıfımız var bir günlük, bu sınıfımız var 4 günlük. Ve bu ayın sonunda da 27'sinde yapacağım ben bu sınıfı. Seçiyorsan 4 günlük bir sınıf. İşin neşesi. Farklı yürütülen iş. Şu an halihazırda bir işin olabilir. Ya da olmayabilir. İş yaratmayı seçiyor olabilirsin. Ya da para realiteni, daha iş realitenin daha neşeli, daha senin için kolay ve ihtişamlı olmasını, daha onu büyütmeyi seçebilirsin. O zaman adresin neresi? <laughs> Ben ve İşin Neşesi kitabı. Tamam mı? Bir bak enerjisine, hafif ve eğlenceli ise o zaman 27'sinde beraberiz ya da bu akşam ya da her çarşamba akşam beraberiz. Evet, başlayalım mı? Hadi.
Beraber söylüyoruz. <laughs> Evet. <laughs> Bayılıyorum şu emojiler çıkıyor. Bir de kalp bakayım, bir kalbim gelsin size. Kalplerim de gelsin. Eğer bak <laughs> Elvan yazdı bile, harikasınız. Halihazırda seçtiğiniz vasatlığı sürdürmeme sahip olan enerji yargıya alıp kabul etmiyor. <laughs> Harikasınız. Bundan daha iyi nasıl olur? Sizden ricam lütfen bu yayınları yapıyorum, bir sürü post. Daha fazla kişiye ulaşması için paylaşın. Yorum yapın, yazın. Algoritmalar siz yazıp orada paylaşımlar yaptığınızda ya da birilerine attığınızda daha fazla kişiye gösteriyor ve daha fazla bilinçten alan olabiliriz birlikte. Ben sabahleyin kalkıyorum. Siz de bunu okuyorsunuz değil mi? Ya da dinliyorsunuz ya da o pratik yapıyorsunuz. Daha fazla kişi, daha fazla kişiyle bunu yapmamız bu gezegende ne yaratırdı? Bana, size, bilince nasıl bir hediye olurdu? Seçiyorsan, eğlenceliyse o parmacıklarını var ya, minnak parmaklarını <laughs> yaz, bas, gönder. <laughs> Tamam mı? Bundan da nasıl? Teşekkür ederim şimdiden olduğun hediyeye ve katkıya. Şükran duyuyorum. Hadi. All of life comes to me and my businesses with its joy and glory. Artık söyleyebiliyorum. <laughs> All of life comes to me and my businesses with its joy and glory. <laughs> Ay, Elvancığım harikasın. <laughs> Gözünüzü açıyorsunuz benle. Yatıyorsunuz benle. <laughs> 7/24 beraberiz. All of life comes to me and my businesses with its joy and glory. Akşam 7 günlük çalışmamızı bitirdik. 7 akşam enerji çekişini tamamladık daha doğrusu. Eğer seçiyorsan onun kayıtlarını alabilirsin. Muazzamdı, muhteşemdi. Her an, her gün sen ne zaman onu eline alır, okur, dinlersen, bu iş bende dersen senin için o alanlar çalışıyor. Ve saat kaçtı? Yarımı geçmişti, biz daha halen <laughs> biz ayrılamayız oynuyorduk. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi sırada ne var, neler mümkün? 3. All of life comes to me and my businesses with its joy and glory. All of life comes to me and my businesses with its joy and glory. All of life comes to me and my businesses with its joy and glory. Hadi bir de Türkçe söyleyelim. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana ve işime.
Kolaylık. Elementselleri çalıştır. Kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü. Bize dostum. Seç. Seç. Hayatın tümü. Bunun için neler mümkün yok burada yalnız. Tamam mı? Bunu seçiyoruz. Hayatımızın ortasına çakıyoruz. Hayatın tümü dediğinde her şey var. İş realiten de var ama biz işi biraz daha burada çaktık. <laughs> İlişki realiten, bütün herkesle, kendinle, ailenle, sevdiklerinle, işinle, kedinle, çiçeğinle, dünyayla, gezegenle ilişkin artı yaşadığın coğrafyayla, hayatın tümüne bak. Onun içinde her şey var. Banka hesabın var. Bedeninle olan ilişkin var. Her şey. Sağlığın. Ben ilk bunu duyduğumda dedim ki hayatın tümü mü? Hiç hayatımın tümüne bakmamışım o vakte kadar. <laughs> Yani kafamı sokmuşum deve kuşu gibi. Harıl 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 bu realite beni gömmüş. <laughs> Bu realite gömmüş, değil mi? <laughs> Bu bir seçim. Seçtim ve oradan kafamı çıkardım. Şu an hayatımın tümü bana ve eşime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize ve işimize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Kolaylığı seç dostum. Neşeyi seç. İhtişamı seç. Bu seçimlerin başa geliyorum proseslerimize. Vasat bir <laughs> hayattan, yaşantıdan nerede vasatlık yaratırsan oradan seni çıkarır. Ya da kimlere dayattıysan sen bu vasatlığı sürdürmeyi oradan ya da bir kimin hakkını alacağını, kimin seçimine engel olacağını pot pot hepsine, hepsine, hepsine pot pot. Bunlar bakış açıları. Bu gezegende o kadar çok bolluk var ki sonsuz sınırsız olasılıklar var. Sen olasılıkların gerçekleştiricisisin. Lütfen olduğun büyüklüğü, gücü al, kabul et ve davet ol bununla. O seni durdurduğunu düşündüğün herkese, seni kimse durdurmuyor. Seni senden başka durduran yok dostum. Bu iş bende der misin? Bu iş bende. <laughs> Bu iş bende. Bu iş bende. O iş sende dostum. Hayat senin, seçim senin. Şimdi neyi seçiyorsun? Eğer seçiyorsan <laughs> Bu hafta sonu burada Bilinç Rehber Kafesi'nde İzmir'de hediyelendirme var. Lütfen bize ulaşın. Pazar günü de CF Troy arkadaşım burada bir günlük beden sınıfı kolaylaştıracak, sizler için yapacak. Ben ev sahibiyim orada. Sınıf onun ve lütfen bir bakın ailenizden, işte ebeveynlerin gibi, annem baban, anneannen gibi ya da kimlerin ilişki ve para realitelerini aldın. İşte onları birçok sözel prosese temizleyebildiğimiz gibi böyle beden prosesiyle de alanımızdan gönderebiliyoruz. O beden prosesini öğreneceksiniz ve yatıyorsunuz. <laughs> Biri size dokunuyor bedeninize ve oradaki tüm sizin o elektromanyetik yükleriniz, tıkanıklıklarınız, her neyiniz varsa keyifli keyifli gidiyor. Yapan kişinin de gidiyor. Bir de sen bunu öğreneceksin. Uluslararası onaylı bir belge alacaksın. Bundan para da yaratabilirsin. Bunun seansını da yapabilirsin. Eğer BF'sen ya da uygulayıcısıysan, Access Bars'ın, bir de bu beden prosesini ekleyeceksin. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Daha ötesi nasıl mı olur? Haftaya bana Foundation'a gelirsin. <laughs> Foundation sınıfımız var İzmir'de ve sürpriz, sürpriz. <laughs> 24 Kasım'da İstanbul'dayım. 24 Kasım neydi? Bilinç Rehberi. Yani benim doğduğum gün, bilinç rehberi olarak doğduğum gün. 4. yılımızı kutluyoruz. Bu ay benim bütün seanslarım %50 indirim. Kasım ayına istinaden bu ayın kutlaması. Ve başka? Kasım ayında 24 Kasım İstanbul'dayım. Orada Zoom'dan kutlama yapacağız. O gün bugündür diye bir yaratım egzersizi yapacağız. Enerji çekişi yapacağız. Hep bekliyorsun ya. <coughs> Bir gün olacak. Bir gün işte şu olacak. Bir gün bu, bir gün bu. Hayır dostum ya. O gün bugün. O gün için bugün start verir misin? Bugün senin sihrini parlatır mısın? O gün bunu yapacağız. O gün bugün enerji çekişi ve yaratımı. Ve bu kimlere? Benden sınıfı alan, 4 yıl içinde sınıfı alan herkese ücretsiz hediye. Eğer sınıf almadıysan şu ana kadarki sınıflara katıl ya da o gün o eğitimin, seansın ücretini ödersin. Seçim senin. Her halükarda kazançlı olacaksın. Kazan kazan. <laughs> Tamam mı? Seç sadece. Başka ne var? Ha, İstanbul'a gidiyorum ya, gitmişken Bars'la seans ve hediyelendirme yapmadan olur mu? İstanbul, İzmir bu ay sizlerle Bars sınıflarımız, hediyelendirme sınıflarımız, foundation sınıflarımız var.
Huhu, ben buradayım, beni bul. <laughs> Tamam mı? Seçiyorsan eğlenceliyse, hafifse. Ve bu kime ait, bu kime ait yap. Sahide hocam burada diyorsan bu kime ait yap, bir alanı temizle. Sonra yine seçmiyorsan eyvallah. <laughs> Gelme. Yani o gerginlik, o stres, o şeyle gelme. Ya da geliyorsan da sınıf öncesi bir görüşme yapalım, bir alan <laughs> temizleyelim, ondan sonra gel. Tamam mı? O da benim hediyem olsun size. Evet dostlar, kolaylık, neşe ve ihtişam sizlerle olsun. Muhteşem bir gün, mucize bir gün. Hadi tadını çıkar. Hayatının ve işinin, bedeninin, seçimlerinin. Hoşçakalın.